İki, iki tane yumurta, şöyle bir, bir buçuk su bardağı pudra şekeri ekleyeceğim. Bir bardak. Bir de yarım bardağı da ekledim. İki, bir buçuk bardak pudra şekeri. Şöyle iki yüz gram yağ. Şöyle bir tane vanilya. Çok güzel bir kurabiye. Şöyle bir çay bardağı sıvı yağ. Şöyle karpuz. Bunun suyunu bu şekilde bakın. Bu şekil karpuz ezerek yedireceğim. Bakın şimdi bu karpuzun ezerek yediriyorum. Bakın. Güzelce suyunu. Bir dilim karpuzun suyu. İyice eziyorum. Evet, posası kaldı. Bunu atıyorum. Posası. Bunu çöpe atıyorum. Örneğin karpuzun bakın suyu. Şimdi bunu bu şekilde, bu karpuzlu kurabiye harika oluyor. Bir buçuk su bardağı pudra şekeri, iki yumurta, iki yüz gram yağ, bir çay bardağı sıvı yağ, bir büyük dilim karpuzun suyu. Bir büyük dilim karpuz suyu. Bunu bu şekilde eziyorum. Şöyle bir çay bardağı nişasta, üç buçuk bardak un. Sizin ne kadar mal olursa şu şekilde. Evet, şimdi zil çaldı. Kim geldi? Bilin bakalım. Zülal geldi bana yardım etmeye. Evet Zülal'cim, bir konuşma yap.
Merhabalar, ben şimdi geldim. E, teyzeme yardım edeceğim. Un kalmadığı için mısır unuyla yapacağız.
Evet, unumuz bitmiş. Biz bugün mısır unuyla yapacağız.
Evet, mısır unu. Evet.
Ne kadar alacağını bakacağız. sekiz kaşık.
dokuz kaşık.
Dolu dolu dokuz kaşık.
on kaşık yeter.
Böyle on kaşık. Bir, bir şöyle bir tane de kabartma tozumuz var.
Şimdi arkadaşlar kabartma tozu dökeceğiz.
Sonra da karıştıracağız.
Tekrar üç kaşık daha ekledik.
Evet. Şimdi arkadaşlar karıştıracağız iyice. Şimdi evet on dört, on beş, on altı,
Bu on dört, on beş, on altı, on yedi,
on yedi, on sekiz,
on sekiz, dokuz, şöyle yirmi.
on dokuz, yirmi.
Artık koymuyoruz, bakacağız.
Evet arkadaşlar artık yoğuruyorum. Şimdi yeşil. Şimdi yoğuracağım.
Evet.
Evet arkadaşlar şimdi yirmi birinci oluyor yine.
bir,
yirmi iki, yirmi üç,
yirmi dört.
dört.
Bakacağız. Yoğur bakayım bebiş.
Evet arkadaşlar şimdi yuvarlıyorum. Şöyle yuvarladım gördüğünüz gibi. Şimdi bu şekilde üstüne şey yapıyoruz. Şöyle oluyor.
Ay çok güzel oldu. Eline sağlık.
Arkadaşlar yuvarladım.
İkinci.
İkinci oldu. Şimdi bir daha yapıyoruz aynısını. Şöyle oldu yine. Şöyle koyuyoruz. Biraz kayı aralıklı. Arkadaşlar şimdi bu gördüğünüz gibi e, boşluklara çikolata koyacağız. Şimdi evet piştikten sonra şöyle bir daha yapıyoruz.
Piştikten sonra.
Tabii birazcık sert bastırıyoruz. Böyle oluyor yine.
Süper. Eline sağlık. Evet, bu çok güzel mısır unlu.
Özlemişim.
Özlemişsin.
Evet. Evet arkadaşlar şimdi yaptık böyle gördüğünüz gibi.
Evet.
Şimdi evet.
Kurabiye, mısır unlu kurabiye bu. Bir de şey nedir o?
Kar.
Ee, karpuzlu bir, bir, bir dilim karpuz var.
Evet. Şimdi fırına.
Onun suyu, iki tane yumurta var, bir buçuk su bardağı pudra şekeri, bir tane kabartma tozu, bir tane vanilya.
Şimdi fırınımıza koyuyoruz arkadaşlar.
Evet. iki yüz gram da yağ.
Evet.
Çıkınca da çikolatayla süsleyeceğiz.
Evet.
Aferin kuzuma. Şimdi ikinci bir tekrar yapıyoruz.
Evet. Şimdi başlıyoruz.
Başka bir model yap. Ne yapıyoruz şimdi?
Şöyle var.
Bunu mu yapacağız?
Evet.
Hadi bakalım.